Merhaba. Bizim dünyalar tatlısı bir kızımız var. Ela kızımız. Ela kızımız doğarken burunsuz, damaksız, dudaksız doğdu. Yeryüzüne dağılmış binlerce toplum gönüllüsü onunla ilgilendi. Onun bütün ameliyatlarını, 14 tane seri ameliyatı oldu 4-5 yılda Bursa'da. Bir plastik cerrah, profesör plastik cerrahımızda. Şimdi Ela çok iyi durumda. Bir tek dış estetikleri kaldı, diş hekimi kaldı ve diş eti ekimi kaldı. Ela bizim göz bebeğimiz, gülümüz, bülbülümüz, sümbülümüz. Gülümse kız biraz. Artık Ela çok tatlı bir kız oldu. Bu dış estetikleri için de 12 Haziran'da gidecek. Bununla ilgili otobüs biletleri ayarladı bir toplum gönüllümüz. Henüz elimize geçmedi ama yakında gelecek. Büyük bir ihtimalle yarın otobüs biletleri gelecek. Ela'nın yol harçlığı hemen hemen bulundu. Ela'nın otobüs biletlerini de ayarladık. Bunun haricinde oradaki masrafları bir hafta kadar kalacak annesiyle beraber. Onları da hemen hemen bulduk. Bütün Ela'ya sahip çıkma cesareti gösteren bütün toplum gönüllerimize çok teşekkür ediyoruz. Ela'ya da geçmiş olsun diliyoruz. Ela bu sefer gene iki ameliyata girecek ve büyük bir ihtimalle daha da güzel bir kız olarak çıkacak. Ela'dan yürekten dualarımızı esirgemeyelim. Ela çok ihtiyaç sahibi bir kızımızdır. Ela bakın hepinizi öpüyor ama benim aracılığımla öpüyor. Evet Ela, bir öpücük ver bakayım. Biz de seni öpelim. Oh.